Çünkü kadın malıyla da fitne olabiliyor, güzelliğiyle de fitne olabiliyor ve toplumdaki itibarıyla da fitne sebebi olabiliyor. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir fitne ki ümmet için en zararlı bir fitne. Ümmetim için erkeklere kadından daha şerli bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a mutabık olmayan bir söz söylemez. Bu sözler hayatı boyunca kadınlara sevgi ve hürmet gösteren Resulullah'a iftiradır. Yunus Suresi on beş. Onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki, bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki, benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım. Eğer Rabbime isyan edersem gerçekten ben büyük günün azabından korkarım.